Selam arkadaşlar, Kingston Türkiye kanalına hoş geldiniz. Şu anda canlı yayındayız. Bugünkü konumuz bellekler. Bununla alakalı önemli gelişmeler var. Şu anda sesimi alabiliyor musunuz? Net bir şekilde. Yayında bir sıkıntı olmaması lazım. Güzel bir şekilde başlamak istiyorum çünkü. İyi, tamam, alabiliyorsanız sıkıntı yok. Ben canlı yayına geçmemişim biraz önce. 2 dakika boyunca kendi kendime konuşmuşum. <laughs> Kerem hoş geldin. Biraz önce Muhammed, Yasin, diğer arkadaşlar da bekliyorlarmış. <laughs> Geldilerse ne mutlu. Biliyorum birçoğunuz DDR5 bellekleri merak ediyor ama bugünkü konumuz çok daha önemli bir konu. İlerleyen dönemlerde şayet merak ediyorsanız böyle bir yayın da açarız DDR5 ile alakalı. Fakat bugün 16 Gbit RAM teknolojisiyle alakalı bir görsel şölen hazırladık. Bellek fiyatlarıyla alakalı nasıl bir etki olabilir, oyuncuları nasıl etkiler, bunları işleyeceğiz. Bununla birlikte biliyorsunuz ki Zen mimarisiyle 12 çekirdek, 16 çekirdekli işlemcileri masaüstü kanadında görebiliyoruz. Şimdi bu işlemcilerle sistem toplamaya kalktığında kalkıp 8 GB bellek takamazsın. Şu an günümüzde minimum bellek ihtiyacı 8 GB. Ben şu anda bilgisayarımda 32 kullanıyorum. Çünkü program, yayın, editing, encoding işleriyle uğraşıyorum. İlerleyen dönemlerde düşünsenize tek modül 128 GB belleği 4 slotlu bir anakarta taktığımızı ya da 64'ü direkt taktığımızı. Şu anda 16 GB'lık tek modülü bile birçok arkadaşın takamadığını biliyorum. Velhasılı şimdi şöyle bir şey var. Güçlü makinalarda yüksek frekans hızları bellek kanadında destekleyici buluyorum. Çünkü programları etkileyebilmekte. Bununla birlikte günümüz programlarına baktığımızda gerçekten RAM'e fazlaca yüklenebiliyorlar. Bu noktada RAM'in kalitesi, bize sunabildiği gecikme süreleri de önemli. Ne oluyor mesela RAM'in yetemediği noktalarda atlamalar, takılmalar ya da donmalar olabiliyor ya da çökmeler olabiliyor. Yani bir program 8 GB bellek istiyorsa sen onu 4 GB ile çalıştırırken ufak tefek de olsa sıkıntı yaşayabilirsin. Velhasılı bugünkü konumuza ve görsel şölenimize başlamak istiyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. Onun sonrasında da zaten ufak tefek sorularınız varsa onları alacağım.
Dostlarım, rastgele erişimli hafıza olan RAM bir tür veri depolama veya hafıza birimidir. Depolanan bilgilere hızlıca ulaşılmasını sağlar. 2019 yılının 4. çeyreğinin başında DRAM yani dinamik rastgele erişilebilir hafıza yarı iletken tedarikçileri DDR4 için yeni nesil yüksek yoğunluklu DRAM'i tanıtmaya başladı. Bu DRAM'in 8 Gbit'ten 16 Gbit teknolojisine geçtiği anlamına geliyor. Yeni yonga plakası litografisine dayanarak bu yeni bileşenler neler sunuyor? Mevcut RAM yoğunluğu iki katına çıkıyor. Daha yüksek kapasitede bellek modüllerinin oluşturulmasına imkan sağlıyor. Ayrıca daha az güç tüketiminden bahsediyoruz. Gigabyte başına daha az güç tüketimi. Şimdi gigabit ve gigabyte arasında DRAM farklarından kısaca bahsedelim dostlarım. Bir DRAM yongasının yoğunluğu gigabit olarak ölçülür ve bir 16 gigabit yonga 16 milyar veri biti saklayabilir. Bellek modülünün kapasitesi ise gigabyte olarak ölçülür. 16 GB'lık bir bellekte 128 milyar bit saklanabilir. Farklı yoğunluktaki yongalarla aynı kapasiteyi oluşturmak mümkün. Mesela 8 yongalı bellekte 8x8 64 değeriyle karşılaşıyorken 4 yongalı 16 Gbit DRAM'de aynı değerlere ulaşmak mümkün. Aynı zamanda modül tiplerini ekranda görebilirsiniz. Şimdi bu geçiş sunucu ve bilgisayar gücü açısından fayda sağlarken tüm platformlar bu yeni teknolojiyle desteklenmemekte. Ekranda AMD Ryzen ve Intel işlemcileri ve platformları görebilirsiniz. Ortalama bir kullanıcı için oyun ve program kanadı 16 Gbit neden önemli? Şimdi bizi asıl ilgilendiren kısım gigabyte başına daha düşük fiyat. 16 GB'lık iki modülün oyun yapılandırması daha uygun fiyatlı hale gelecek. Yani pratikte iki kat daha az bellek yongasına ihtiyacımız olacağı için hem maliyet düşecek hem de render kanadı programlar için de 32 GB ve üzeri kapasitelere daha az para ödeyerek sahip olabileceğiz. Bellek denetleyicisinde daha az yük olacağı için performans ve hız aşırtma noktasında daha iyi olanaklara erişebiliriz. Overclock noktasında voltaj artar. Her yonga enerji tüketir. Çubukta ne kadar çok bellek yongası varsa sistem bellek denetleyicisinde o kadar fazla yük olur. İki kat daha yüksek veri depolama yoğunluğu nedeniyle yonga sayısı iki kat azaldı ve sonuç olarak bellek denetleyicisindeki yük büyük ölçüde azaltıldı. Bu nedenle meraklıların manevra için daha fazla yeri olacak. Mesela 3600 MHz'lik bir belleği 4000 MHz'e rahatlıkla çıkartabileceksiniz. Hatta üzerine bile çıkmak size kalmış. Pahalı bir sunucu platformu satın almadan 128 GB belleğe ulaşma yeteneğine sahip olabiliriz. Şimdi modern bir ev bilgisayarı platformunda bellek modülleri için 4 yuva bulunmakta. Günümüz son kullanıcı için çıkartılan anakartlarda genelde böyle. Pahalı sunucu platformlarında 16 veya daha fazla yuva olabilir. Yeni teknoloji sunucu olmayan bir bellek modülünün 16 GB'dan 32 GB'a yükseltilmesine olanak tanıyor.
32'lik 4 tane modül 128 GB etmekte. Şunlar için yararlı olabilir. Grafik tasarım, editing, encoding, render, 3D çalışmalar gibi noktalarda. Çünkü büyük miktarda RAM'e ihtiyaç duyan programlar var, Adobe gibi. Son kullanıcının dışında bir de işletmeler var, yani kurumsal müşteriler. 16 Gbit işletmeler için neden daha iyi? Şimdi gelin bu konuyu işleyelim dostlarım. Yüzlerce gigabyte belleğe sahip güçlü bir sistem oluşturmak için yeni yongalarla monte etmek daha ekonomik olacaktır. Bir sistemde daha az güç tüketimiyle daha fazla bellek elde etme yeteneği. Sonuç olarak gerekli kapasiteye ulaşmak için daha az bellek modülü gerekir ve sistem daha az güç tüketir. Yani iki kat daha fazla belleğe sahip bir sistem kurulabilir. Ne yazık ki Intel'in bazı eski yonga setleri, işlemcileri bu yeni yongaları içeren bellek modüllerini destekleyecek şekilde güncellenmedi. DRAM tedarikçileri DDR4 çıkışlarının çoğunu 16 Gbit yoğunluklu gofretlere kaydırmaya başladıkça bu eski platformlarla müşterileri desteklemek için uzun vadede bir sorun teşkil edebilir. Evet sevgili dostlarım, örneklerle anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdi bir soru dikkatimi çekti. 4 artı 8 GB'lık bellekte randıman alabilir miyim diye. Benim size tavsiyem genelde belleklerin aynı olmasına, aynı megahertz hızlara ve gecikme sürelerine sahip olmasına özen gösterin. Tam verim alabilmek için ya da overclock yapmaya kalktığınızda belleklerden bir tanesinde sıkıntı yaşanmaması için. Kit halinde alırsanız daha sağlıklı olur. Yani hiç mi farklı marka bellekleri bilgisayarına takmadığında efendime söyleyeyim kullanmadın diye soracak olursanız 4 bellek slotunu da farklı şeylerle doldurduğum oldu. Ama ara sıra bilgisayarı açarken açılmayışı, bellekleri tanımayışıyla baş başa kaldığım da oldu. Bu noktada gerçekten bellek tercih etmeye kalktığınızda 8-8 ya da 16-16 şeklinde kullanmanız daha iyi olacaktır. H110M anakartım var demiş bir arkadaş da. Ayrıca anakart seçerken mümkün mertebe şey yapın. Overclock yapmaya, belleklere müdahale edebilmemize imkan tanıyan bir potansiyelde karşımıza çıkmasına özen gösterin. Yoksa alırsınız, atıyorum 3000 MHz'lik bir bellek. Yani onu 3400 MHz'de kullanabilirsiniz hız aşırtarak. Ekstradan para vermeye gerek kalmadan. Burada fiyat performans noktasında birazcık da sizlerin neler yapabileceği çok önemli. Ben genelde kalkıp çok daha yüksek megahertz bellek almak yerine bazen düşük megahertz'te ama kaliteli yongaya sahip bellek tercih edip gecikme süresinden ve frekansından Feragat etmeden birazcık yükseltip daha iyi performans yakaladığım sahnelere de tanıklık ettim. Burada size kalıyor her şey. Abi 3600 MHz CL18 RAM kaç CLV MHz olur? Yani 3600 MHz'lık belleği mesela 3666 CL16 Memory Trade seçeneği de anakarttan bir deneyebilirsin. Şimdilik bu iş görür. Zaten bu kanalda da şeyi anlatmıştık. Bellek hızlandırma muhabbetini. O videoyu da izleyebilirsiniz. Neredeyse 10 dakikadır canlı yayındayız. Zaten bunun 3 dakikası yayına hazırlanma ve canlı yayına geçememe muhabbetiyle geçti. Çünkü orada live butonuna tıklamam gerekiyormuş. <laughs> Arkadaşlar sorularınız varsa, farklı içerikler görmek istiyorsanız lütfen yorum olarak bırakın. Hepsini değerlendireceğiz. Bir sonraki canlı yayında konu ne olsun? Hani bunu da işlemek istiyoruz. Bununla birlikte bu video kanalda yayınlı bir halde karşınıza çıkacak. Kaçıranlar üzülmesin. Konuyu baştan dinleyebilirler. Mümkün mertebe anlaşılabilir olması adına hata olmadan güzelce dile getirmek istedim konuyu. DDR5 olsun demiş Hamza. Evet, DDR5 konusunu işleyebiliriz ilerleyen dönemlerde, bir sonraki yayında. Hatta bir arkadaş daha demişti. Başka bir fikir yok. Evet arkadaşlar, umarım yayın hoşunuza gitmiştir. Ben ufaktan kaçıyorum. Varsa bir isteğiniz yorum olarak bırakın. Sevgilerle, hoşça kalın.